Katar sevdası dediğimiz sevda bu sevda. Para sevdası, yolsuzluk sevdası.
Türkiye'nin iç işlerini Batılılara şikayet, asla ve kata bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine taban tabana zıttır. Yazıklar olsun.
Bu mektup İstanbul'un rantına, İstanbul'un talanına, İstanbul'un ekolojisine göz dikmeyi düşünen yerli ve yabancı bütün konsorsiyumlara bir tehdit mektubudur. Bunun arkasındayız.
Yani nereye gidiyorsunuz ey C H P'li arkadaşlar? Ey anti-emperyalist tutum ve davranışı ortaya koyan solcu kardeşlerim? Neredesiniz? Nerede? Şuraya bak. Manda ve himaye kabul edilemez. İstiklali tam, bağımsızlık benim karakterimdir diyen C H P'nin kurucu lideri nerede? Emperyalistlerden medet uman bugünkü C H P'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu nerede?
Sesinizi yükselterek iktidarınızın ayıplarını örtemezsiniz. Sizin ayıplarınızı artık haşa Kabe'den örtü getirseniz sizin ayıplarınızı gizleme şansı kalmamıştır.
Bizde bir Katar rahatsızlığı yok. Ama iktidarın bu memleketin, bu milletin birikimlerini birilerine peşkeş çekme pahasına bir tuhaf Katar sevdası var. Ben bu sevdanın muhatabının Katar olmadığını biliyorum. Ben bu sevdanın kamuflajının Katar olduğunu biliyorum. Ben Katar adı altında hangi ilişkilerin kurulup saklanmak istendiğini biliyorum. Milletimiz de biliyor. Değerli arkadaşlar, bakın dün on Kasım'da Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikal edişinin seksen üçüncü yıl dönümü. Rahmetle, minnetle anıyoruz. Sadece onu değil, Türkiye'yi milli mücadelede temsil eden ve Türkiye'yi küllerinden yeniden yaratan o büyük önderlerin hepsini rahmet ve minnetle anıyoruz. Peki onlar bu memlekete bağımsızlığı kurmak için mücadele ederken bu milletin malı olan tank palet fabrikasını yandaşlara bedava peşkeş çekenlerin hesabını sormayacak mıyız? Bunu, bunu konuşmayacak mıyız? Yani anlamak mümkün değil. Sayın Cumhurbaşkanı çıktı, elli milyon dolarlık yatırım yapmak lazım, biz bunu yapamıyoruz dedi. yirmi milyar dolarlık tank palet fabrikasını Katarlı ve onun yandaş ortaklarına peşkeş çektiler. Bu milletin Katar Silahlı Kuvvetlerine Türk ordusunun en önemli incisini bedavaya teslim ettiler. Olacak iş değil. Yani elli milyon dolarlık yatırımı yapamıyorum deyip kurula kurula beş yüz milyon dolarlık Katar, Katar'ın hediye etti dediği uçağa binmeye insan utanır. Yüzü yere girer, yüzü yere girer. Nasıl bir iştir bu? Bakın bir başka Katar sevdası. Bir başka Katar sevdası Kanal İstanbul. Türkiye iklim sözleşmesine giriyor, imza atıyor. Türkiye güya dünyaya böyle bir mesaj vermeye çalışıyor. Marmara Denizi'ni çürütecek Kanal İstanbul bir rant projesi, bir beton projesi. İstanbul'u betona boğacak, İstanbul'u çürütecek, çevreyi çürütecek, ormanları yok edecek bir proje. Rant uğruna ısrarla ben buna devam edeceğim deniyor. E peki dönüp arkaya baktığınızda ne, ne görüyorsunuz? O güzergahta peşinen Katarlı saltanat ailesine peşkeş çekilen dönüm dönüm araziler var. Katarlı aileler gelmişler. Katar emirinin annesi oradan arazi almış, bakanın ailesi oradan arazi almış. Rant ortaklığında Katar'la iktidar yetkilerini kullananların bir işbirliğiyle yine karşı karşıyayız. Katar sevdası dediğimiz sevda bu sevda, para sevdası, yolsuzluk sevdası. Buna itiraz ediyoruz. Bakın değerli arkadaşlar. Şimdi bir başka mesele Digiturk. Bir Katarlı sermaye grubu Digiturk'ü aldı. Ben dedi bu parayı ödeyemiyorum dedi. Sözleşmede imza attığı parayı ödeyemiyorum dedi. doksan milyon dolar bir kalemde silindi. Katarlı Bein Spor, Bein Sport Digiturk'ü alan doksan milyon dolar indirdiler. Sen misin ödeyemeyen? Hay hay efendim, sen Katarlı bir sermaye çevresin. Merak ediyorum arkasında kim var? Arkasında hangi kirli ilişkiler var? Arkasında hangi ortaklıklar var? doksan milyon doları bir kalemde sildiler. Bu doksan milyon dolarla çocuklarımız şimdi okullar açıldı, üniversitelerde kapı önlerinde yattılar değil mi? Çok şey anlatmaya gerek yok. Bin yataklı on iki yurt, on iki bin kapasiteli, on iki bin öğrencimizi yatıracak bin yataklı yurt yapabilirdik. Bir kalemde sildikleri bu parayla, bir tarafta bir kalemde sildikleri bu para Katar sevdasına güya, öbür tarafta sokaklarda tekmeledikleri gencecik öğrencilerimiz. Bu iktidarın tercihini buradan fotoğrafını dönüp hep beraber çekelim.
Değerli arkadaşlar, yani Türkiye'de iki milyon ailenin elektriği kesilecek. Odun, kömür parası yüzde elli, kira paraları yüzde elli, yüzde yetmiş artacak. Bunlara kaynak bulamazken Katar örtülü ortaklıklar Türkiye'de zevk-i sefa içerisinde işini yürütüyor. Üreticiye destek yok, çalışana destek yok, Katar ortaklarına destek çok. Bakın buradan Aydın'a geleyim, kendi seçim çevremde. Çok ilginç şeyler yaşıyoruz. Orada da vatandaş Söke ilçesinin Doğanbey ve Tuzburgazı köyleri, eskiden köydü şimdi beldeydi, şimdi mahalle oldu. Mahallesinde Karina Dalyan'ında alın terleriyle ekmeğini çıkarmaya çalışan vatandaşlarımız var. bin dokuz yüz yetmiş iki yılından bu yana Karina Dalyanı o bölgenin halkı tarafından işletilir. Onlar çalıştırırlar, onlar ekmek paralarını kazanırlar. Şimdi orayı bazı yandaş özel şirketlere peşkeş çekmeyi planlıyorlar. Bununla ilgili daha önce basın toplantıları yaptık. Hazırlıklar yapmışlar, halkın elinden alacaklar, yandaş şirketlere karides çiftliği adı altında oraya verecekler. Bu planlama devam ediyor. Şimdi dün ihalesi vardı. Dün ihalesi vardı oraya peşkeş çekmek için. Vatandaş alamasın diye yüzde üç yüz elli artırdılar. Kira bedelini yüzde üç yüz elli artırdılar. Bir de dediler ki peşin ödeyeceksiniz. Vatandaş sahipsiz, gücü yetmiyor, alamayacak. Yandaşa onu tereyağdan kıl çeker gibi verecekler ama bir şeyi hesap edemediler. Aydın'da, Söke'de Doğanbey ve Tuzburgazı halkının yanında, üreticinin yanında, çiftçinin yanında duran Aydın Büyükşehir Belediyesi var. Aydın Büyükşehir Belediyesi. Siz misiniz bu tuzağı kuran dedi. Bu tuzağı ben bozarım diye gitti. dokuz Kasım günü, on Kasım dün ihale var. dokuz Kasım günü dosya aldı. İlan etti. Ben giriyorum, ben alacağım ve Söke halkını ranta kurban etmeyeceğim dedi. Ne oldu? İktidar rant konusunda kararlı. Dokuzunda öğleye doğru dosya aldı Aydın Büyükşehir Belediyesi. Öğleden sonra bakanlık iptal etti ihaleyi. İhaleyi iptal ettiler. Niye? Aman ha, gidiyor elimizden diye. Ama söylüyorum, ne yaparsanız yapın, rantiyecilerle hangi ortaklıklar içerisine girerseniz girin, Aydın'da olduğu gibi Türkiye'nin her yerinde Millet İttifakı'nın belediyeleri halka sahip çıkmaya devam edecek.
Uzatmayı alayım, selamlayacağım başkanım. Hemen. Bitti zaten.
Için mi istiyorsunuz? Açalım. Buyurun.
Arkadaşlar, son sözüm selamlama kısmı. Ne yaparsanız yapın, bugün bütün Türkiye'de Millet İttifakı'nın belediyeleri üreticiye, yoksula, halka, sahipsiz bıraktıklarınıza sahip çıkmaya nasıl kararlı biçimde devam ediyorsa, önümüzdeki ilk sandıkta kaçamayacaksınız. O sandık milletin önüne gelecek ve aynı şekilde bu çatının altında da Ankara'daki hükümette de yoksula, kimsesize sahip çıkan bir iktidarı hep beraber selamlayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Biraz evvel konuşan hatip, Katarlılara peşkeş çektiniz tank palet fabrikasını diyerek açıkça sataşmıştır grubumuza ve AK Parti iktidarına. Ona sataşmadan cevap vereceğim.
Peki buyurun.
Sonuçta Çankırı'daki baraj yükseliyor. İnkar ettiğiniz baraj var ya, Kızlar Yolu Barajı Çankırı tarihinin en büyük yatırımı olarak Çankırı'ya, Kastamonu'ya ve Çorum'a hayırlı olsun inşallah. Ama gruptan, grup kürsüsünden hayali baraj yok böyle bir baraj demişti. Yanılttınız, yalan söylettiniz maalesef genel başkanınıza. Sayın Tezcan konuştu ama hepsi çelişkili, hiçbir bilgi doğru değil. Hepsi neresini düzelteyim? Deveye sormuşlar. Niçin boyun, boynun eğri? Sayın Tezcan demiş ki deve, nerem doğru ki? Sonuçta baştan aşağı hepsi yanlış. Yani kendinize çelişiyorsunuz. Önce dedi ki elli milyon dolara peşkeş çektiniz demişti Sayın Kılıçdaroğlu. Siz de aynı şeyi söylediniz. Sonra buraya sözcüleriniz geldi. Bir kuruş bile almadınız dediniz. iki bin yirmi bir bütçe konuşmasında aynı sözü söyledi. Bir kuruş bile almadınız. Önceki Kılıçdaroğlu'nun sözü mü doğru, sonraki mi doğru? Siz şimdi tekrar başa döndünüz. Kendi genel başkanınızı yalanladınız. iki bin yirmi bir bütçe konuşmasında demişti ki bir kuruş vermeden bedava peşkeş çektiniz. Şimdi de siz diyorsunuz ki elli milyon dolara peşkeş çektiniz. Hiç peşkeş çekilen bir şey yok. Siz Katar'ın İngiltere'de, Almanya'da, Avrupa'da bir sürü yatırımı var. Volkswagen'in yüzde on sekiz ortaklığı var. Niye Katar'ın Türkiye'ye yatırım yapmasından gocunuyorsunuz? Niçin Türkiye'nin kendine dönük zenginliğini artırmaya, vatandaşlarımızın refahını artırmak için, güvenliğini sağlamak için yapmış olduğu yatırımlara dönük
Teşekkür ediyorum Sayın Akbaşoğlu. Teşekkür ediyorum Sayın Akbaşoğlu.
Sayın Akbaşoğlu, çok telaş etmenize gerek yok. Yerimden de olsa aynısını söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, bakın ne benim söylediğimin Sayın Genel Başkanımızın söylediğiyle bir çelişir yanı var, ne de benim söylediğimin burada biraz önce söylediklerimin kendi içinde çelişen bir yanı var. Mesele şu, söylediğimiz şudur. Sayın Erdoğan çıktı dedi ki elli milyon dolar yatırım gerekiyordu. Bunu yapamadık, verdik. Yani beş para almadan verdiniz, peşkeş çektiniz sözü budur. Ben de diyorum ki elli milyon dolar yapacak yatırım bulamadınız. Hatta genel başkanımız çıktı dedi ki ben bulacağım o parayı dedi. Ya ben bulacağım o parayı. elli milyon doları bulamayıp Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en önemli eseri tank palet fabrikasını yabancı bir orduya veriyorsanız bırakın, bulamıyorsanız ben bulacağım o parayı dedi. on sekiz ayda tank gelecekti, ortada tank yok ama laf çok. Tank yok, laf çok ortada. elli milyon dolar yatırım yapamıyoruz dediniz. Beceriksizliğinizi inkar ettiniz. Bir kuruş para almadan verdiniz. Dün de söylediğimiz buydu. Bugün de söylediğimiz bu. Ama elli milyon dolar yatırım yapamıyoruz demekten, bir kuruş para almadan vermekten yüzünüz kızarmadı. beş yüz milyon dolarlık hibe uçağa binmekten de yüzünüz kızarmadı. Yani ondan kızarmadı gibi. Söylediğimiz budur. Yoksa Katar'ın yatırımlarından ya da başka ülkelerin yapacağı yatırımlardan bizim herhangi bir rahatsızlığımız olmaz, olmayacağını daha önce de söyledik. Bu yatırımlar adı altında nelerin üstünü örtüyorsunuz? Bundan rahatsızız dedik. Söylemeye çalıştığımız budur.
Sayın Cumhurbaşkanımızın hem bizlerin söylemediğini söyledi diye çarpıtarak bize sataşmada bulunmuştur. Bu nedenle söz istiyorum. iki bin yirmi bir bütçe konuşmasında Sayın Kılıçdaroğlu bu kürsüden tank palet fabrikası ile ilgili bir kuruş almadan peşkeş çektiniz demişti. Ama daha önce söylediği sözü de kendisi yalanlamıştı. Her ikisi de gerçek dışı. Çünkü hiçbir peşkeş falan yok. Siz gerçekten olayları çarpıtıyorsunuz. İkinci olarak hiçbir şekilde elli milyon dolar ihaleyi alan şirket, tankları yapacak şirket mevcut palet fabrikasını yenileştirmeyle, ihtiyaçlarını gidermeyle ilgili orada harcamaları yapacak. Mesele o. Tam tersi, alakası yok. O kira bedeli falan da değil. Siz her şeyi karıştırdınız birbirine, hepsini çuvala attınız, çarpıtarak anlattınız. İki, Kanal İstanbul'dan falan da bahsettiniz konuşmanızda, iklim sözleşmesi falan. Herhalde siz Sayın Genel Başkanınızın Yani manda ve himaye kabul edilemez diyen Mustafa Kemal Paşa'nın vefatının hemen öncesinde büyükelçilere yazmış olduğu mektuptan duyduğunuz rahatsızlığını bas, bastırmaya herhalde e, bir şekilde bir cümle sarf ediyorsunuz. Bakın, Türkiye'nin iç işlerini Batılılara şikayet, asla ve kata bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine taban tabana zıttır. Yazıklar olsun.
Kanal İstanbul gibi bir ihanet projesi, bir rant projesine karşı dünyayı uyarıyor şimdiden. Sadece bir ana muhalefet partisi genel başkanı olarak değil, yarın iktidar partisinin en önemli ismi, isimlerinden birisi olarak Türkiye'de bu katliama ortak olma hesabı gafleti içerisinde olanlara, herhangi bir rant hırsı ve sevdası içerisinde, hatta bu iktidarın rant sevdası ve hesabının ortağı olma gafletine düşebilecek olanlara şimdiden bu milletin geleceği adına uyarılarda bulunuyor. Yani diyor ki buraya böyle böyle bir yatırıma gelirseniz bizden size gelecek yok kardeşim. Ha şimdi vay Türkiye'yi yabancı büyükelçilere mektuplar yazmış. Ya siz bu işin finansmanını yabancılardan bulmak için çıkıp dışarıdan alacağız demediniz mi? Siz yabancı mahkemeleri tahkimi bu milletin önüne tehdit diye koymadınız mı? Tahkimden döner diye bu milletin önüne kendi mahkemelerini değil de Kanal İstanbul için yabancı tahkim kuruluşlarıyla tehdit.
Yazmış olduğu hem de bizim yargımıza, iç işlerimize karışan on büyükelçiye U dönüşü yapmak durumunda kaldıkları bir haftanın arkasında büyükelçilere böyle bir mektubun ancak utanç mektubu olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu gayrimilli bir tutum ve davranıştır. Bağımsızlığımıza, egemenliğimize halel getirecek bir mektuptur. Ve yazılır yazılmaz da millet nezdinde çöp tenekesine atılmıştır. Bu savunulamaz. Bu milli iradeye bir hakarettir. Aynı zamanda uluslararası sözleşmelerden kaynaklanan, uluslararası hukuktan kaynaklanan tahkim müessesesi apayrı bir meseledir. Her meseleyi birbirine karıştırarak farklı neticelere varma taktiği burada da ortaya çıkmıştır.
Ya Akbaşoğlu.
Hakikat karşısında bunun hiçbir hükmü yoktur. Arz ederim. Saygıyla Yüce Meclisi selamlıyorum.
Ak Akbaşoğlu. Sayın Akbaşoğlu. Tutanaklara geçti de kürsüden söz verebilirdim. Yani o süreyi kullandınız zaten iki dakikayı. Bir dahakine kürsüden vereyim sözü de.
Peki, peki. Sayın Tanal, Sayın, Sayın Tanal çok rica ediyorum. Peki Sayın Tanal, Sayın Grup Başkan Vekili bekliyor. Buyurun Sayın Altay.
Mektubu utanılacak bir vesika olarak sunması bir sataşmadır, söz talep ediyorum.
Buyurun iki dakika süreniz.
Sayın Tezcan hatırlattı. Çöpe atılacak bir mektup var idi Sayın Akbaşoğlu. Trump'ın Türkiye Cumhurbaşkanı'na aptal olma dediği mektup. Siz, siz o mektubu ceketinizi ilikleyip Trump'a sundunuz. Tayyip Erdoğan dedi ki mektubu kendisine sunduk dedi. Bu ayıp, bu ayıp size yeter. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir grup başkan vekili olarak tekrar ilan ediyorum. Bugün yandaş medyada biraz eleştirilmiş olsam da bu mektup Türkiye'yi Avrupa'ya şikayet mektubu değildir. Ama bu mektup şudur. Bu mektup, bu mektup okursan öyle olmadığını görürsün. Bu mektup İstanbul'un rantına, İstanbul'un talanına, İstanbul'un ekolojisine göz dikmeyi düşünen yerli ve yabancı bütün konsorsiyumlara bir tehdit mektubudur. Bunun arkasındayız. Ayıp ya.
Trump bir mektup yazdı. O mektubu ben nöbetçiydim. Dürüp attım çöp tenekesine. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu tavrı biz de burada milletin göz önünde hep beraber ortaya koyduk. Sayın Cumhurbaşkanımız o mektuba hem açıklamayla hem tavrıyla hem de yüzüne karşı gerekli cevabı vererek milli onurumuzu, duruşumuzu ortaya koyarak ve aldığı kararlara verdi.
Efendim. Ya hocam susmuyor ya.
Ancak siz onu gözlerinizi kapatıp görmek istemezseniz tabii ki görmezsiniz. Siz demiyor musunuz? Bu iktidar dünyanın en doğru, en güzel işini de yapsa biz alkışlamayız. Kafanıza koymuşsunuz. Ne yaparsa yapsın murdar diyeceğiz, karalayacağız, kötüleyeceğiz diyorsunuz. Meselelere öyle bakıyorsunuz maalesef, maalesef. Şunu söylüyorum, gerçekten size yakıştıramadım. Gerçekten yakıştıramıyorum. Yani nereye gidiyorsunuz ey C H P'li arkadaşlar?
Ey anti-emperyalist tutum ve davranışı ortaya koyan solcu kardeşlerim, neredesiniz, nerede? Şuraya bak, manda ve himaye kabul edilemez. İstiklali tam, bağımsızlık benim karakterimdir diyen C H P'nin kurucu lideri nerede? Emperyalistlerden medet uman bugünkü C H P'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu nerede?
Dünyanın neresinde muhalefetin iktidara güzelleme yaptığı görülmüştür? Neresinde görülmüştür? Siz bizden alkış almak için iş yapıyorsunuz. Alkışı milletten alın alabiliyorsanız. Alkışı milletten alın, alın tabii tabii. yüz yetmiş liraya aldığınız dolar dokuz yüz doksan altı lira oldu. Ayıp ya. Ayıp. Bir de milletten alkış mı bekliyorsunuz? Emekliyi, asgari ücretliyi yere serdiniz. Millet pazar yerlerinde çöp toplar hale geldi. Siz kusurlarınızı örtmek için bugün de söyledim. Sayın Erdoğan dahil muhalefete iftira atma, kendinden olmayan herkesi terörist, hain, alçak ilan etme hastalığıyla Türkiye'nin başına, Türkiye'nin iç barışına, tesanütüne zarar vermekten başka bir iş yapamaz hale geldiniz. Kardeşim, o mektubu seksen dört milyonun kulaklarında Tayyip Erdoğan'ın kendi sesinden mektubu Sayın Trump'a takdim ettik ifadesi dün gibi benim kulağımda. Ha, eğer siz o mektubu gördüyseniz siz çöpe atmışsınız. Buruşturmadan atmışsınız herhalde ki Tayyip Bey çöpten almış, katlamış, zarfa koymuş, takdim etmiş. Ayıp ya. Bakın Akbaşoğlu, iki şey yapmayın. Bir, bu milletin aklıyla alay etmeyin. İki, Meclis Genel Kurulu'nu saygıdeğer milletvekillerinin mesaisini böyle mesnetsiz polemiklerle çalmayın. Çalmayın. Sesinizi yükselterek iktidarınızın ayıplarını örtemezsiniz. Sizin ayıplarınızı artık haşa Kabe'den örtü getirseniz sizin ayıplarınızı gizleme şansı kalmamıştır kardeşim. Bunu kabul. Ses yüksel, bağırarak, bağırarak haklı olunmaz. Lütfen çok bağırmayın. Yeter.
Evet, ben yeterince ta, yeterince tartışıldığını düşünüyorum. Gruplar adına söz talepleri karşılanmıştır. Şahıslar adına şahıslar adına söz talepleri karşılanmıştır. Soru cevap talebi yoktur. Birinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Evet. Karar yeter sayısı karar yeter sayısı talep geçmedi. Gürültüden duyulmuyor.
Evet. Karar yeter sayısı talebini oyları da sunduktan sonra karar yeter sayısı arayacağım. Evet, kabul edenler, kabul edenler, kabul etmeyenler, karar yeter sayısı yoktur. Beş dakika ara veriyorum.